Gerçekten bu kadar bir karşılığı var mı Can Yaman'ın İtalya'da?
Gerçekten bu kadar karşılığı.
Yani ben bir PR olduğunu düşünüyordum ama sen toplantıda dedin ki Canan var yani.
Yok yok. İlk başlarda ben de aynı seninle görüşteydim. Daha sonra birazcık içini araştırdım.
Dondurmasını yapmışlar.
Çok şık bir kız, güzel bir kız, elektriği yüksek bir kız. Ve
Ama tanımadığımız bir çocuk. Ben mesela Demet'in daha tanıdığımız biriyle...
bir şey söyleyeyim. Daha normal değil mi?
İtalyanlar Can Yaman'a doymuyor. Şimdi de Can Yaman dondurması çıkardılar.
Dondurma, dondurma, dondurma.
Sadece bununla kalmadılar. Daha neler var neler. İtalyanların menüsü Can Yaman'la doldu.
Dondurma, dondurma, vanilya, çilek, çikolata.
Erkenci Kuş dizisinden sonra büyük bir çıkış yakalayan ve Orta Doğu ve Avrupa'da büyük bir hayran kitlesine ulaşan Can Yaman adına yapılan çılgınlıklar sürüyor.
Fıstık gibiyim ben senin gibi o tanesi.
Avrupa'da televizyon programlarına konuk olan ve orada söyledikleriyle gündem olan Can Yaman için yapılanlar adeta bu kadar olur mu dedirtti. Yeni trend Can Yaman dondurması.
Dondurma, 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 vanilya, çilek, çikolatayı unutma.
Bir dondurmacının fotoğrafını koyarak sattığı Can Yaman dondurması bir anda gündem oldu. Peki nedir bu Can Yaman dondurması? İlginç ama gerçek bir karışımdan oluşuyor.
Bu yok, bu yok, bu. Şundan koy, az koy ama.
Cem Yılmaz'ın dediği gibi biraz ondan biraz bundan var dondurmanın içinde. İçerisinde bulunanlarsa şunlar: bal, karamelize edilmiş incir ve fıstık bulunuyor. İnanılması güç ama bu daha başlangıç. Daha neler var neler. Can Yaman'ın adıyla İtalya'da sadece dondurma satılmıyor. Can Yaman parfümü, minderi, fincanı, hatta mücevherleri bile var. Bir zamanlar Roma'yı şarkısıyla yakmaya çalışan Kenan Doğulu'nun yapamadığını Can Yaman yapmış bile.
Hayır, yani bunun konu toplantısını yaparken ben sana sordum. Bir kez daha ekran önünde de sorayım. Gerçekten bu kadar bir karşılığı var mı Can Yaman'ın İtalya'da?
Gerçekten bu kadar karşılığı.
Yani ben bir PR olduğunu düşünüyordum ama sen toplantıda dedin ki Canan var yani.
Yok yok. İlk başlarda ben de aynı seninle görüşteydim. Daha sonra birazcık içini araştırdım.
Dondurmasını yapmışlar.
Oradaki öğrenim gören birkaç tane arkadaşım var. Onları aradım, onlara sordum nedir ne değildir diye. Hakikaten çok popüler. Yani parayla yapılacak bir iş değil.
Gerçekten seviliyor ve dondurmasını yapmışlar Tayyar.
Sebebi Erkenci Kuş'tan önce de Çok ciddi anlamda iki tane dizisi orada yapmış. Bir de İtalyan koleji mezunu. Oradaki derneklerle vakıflarla hiç kesmemiş ilişkisini. Çok müthiş İtalyancası var ve birebir çok emek sarf ediyor oradaki işlerle ilgili, hayran kitlesiyle ilgili.
Dondurmasını yapmışlar.
Ya bir şey söyleyeyim. Burada bekledim, burada.
İncirli mincirli. <laughs>
Helal olsun elin İtalyanına. Ben burada biri çıkacak Esenler'le Bayrampaşa'da Bebek'te biri yapacak diye bekledim bu espriyi. Ama helal olsun.
İtalyanlar yapmışlar ya, adam fotoğrafını koymuş ve incir mincir yani böyle çok Türk damak tadına da uygun, farkında mısın?
İtalyanlarla bizim zekalar aynı çalıştığı için vallahi burada bekledim.
Fıstık, incir.
Biri bir gün Can Yaman'la ilgili bir şey yapacak. Ha yapıyorlar. Can'ın takılarıyla ilgili var. Can Yaman takıları diye millet Beyazıt'taki gümüşçüler falan yapıyorlar ama ya bu espri müthiş. Çok güzel, zeki bir iş.
Can Yaman'ı konuşunca Demet Özdemir'i konuşmamak da olmuyor biliyorsun.
Ne kötü yapıştılar değil mi birbirinin üzerine?
Yani ya çok acayip bir şey. Bence kendileri de artık çok nefret ediyorlar bu durumdan ama herhalde ikiliyi kamuoyu çok yakıştırmış.
Bir süre daha. Çok.
Yakıştırmanın da ötesinde zaten bir aşk yaşamışlardı, öyle miydi böyle miydi derken. Demet'in hayatında biri olduğundan söz ediliyor. Daha doğrusu arkadaşları Taylan Demirige isimli bir gençle tanıştırmış gibi görünüyor. İzleyelim, bir üzerine konuşalım.
Demet Özdemir'in aşk hayatı gerçekten Arap saçı gibi. Can Yaman dendi,
Bana ne yapıyorsun sen hep?
Ne yapıyorum?
Bir bilsem, bir anlatabilsem.
Kerem Bürsin dendi,
Çözdün zaten. Arif, müthişsin. Ama bizim çıkmamız lazım. O yüzden bir dahaki sefere.
hatta Oğuzhan Özyakup dendi. Ama Demet Özdemir bu kez sağ gösterip sol vurdu.
Vur, vur, kader bir daha.
Bu kez çok farklı. Bu kez oldu galiba. Peki kim bu isim? Çok şaşıracaksınız. Demet Özdemir'in beyaz atlı prensi geliyor.
Nereden çıktı bu adam? Beyaz atlı prens gibi.
Son dönemin en popüler isimlerinden biri Demet Özdemir.
Yaptıklarımdan dolayı çok pişmanım. Keşke girdiğim yollardan geri dönebilsem hissi.
Hem oyunculuğu hem de aşk hayatıyla magazin dünyasında geniş yankı uyandıran Demet Özdemir konuşulmaya devam ediyor. Erkenci Kuş dizisiyle karşımıza çıkan o dönemden sonra da magazinin göz bebeği haline gelen Demet Özdemir bu kez yine yakalandı.
Arkadaşlarım peşimden geliyor.
Can Yaman'la dizide aşk yaşayan ve sonra bu aşkı gerçek hayatına taşıdığı konuşulan Demet Özdemir hep bu aşkı saklamıştı.
Saklambaç bu aşk oyunu, kavuşursak üç aşk
Ya bizi kandırdılar ya da gerçekten aşk yoktu bu ikili arasında ya da sakladılar. Bu bilinmeyen bir denklem ama aralarında bir şeyler geçtiği kesin.
Çok mu bekledin?
Yaklaşık 4 saat kadar.
Hoş geldin.
Daha sonra Demet Özdemir'in adı başkalarıyla da anıldı. Kerem Bürsin, Oğuzhan Özyakup, Kaan Yıldırım bunlardan bazılarıydı. Aşkı bulamamıştı belki Demet Özdemir, belki de kimyası uyuşmamıştı. Ama bu kez yakalandı. Kim bu isim? Olayı şöyle anlatalım. Demet Özdemir 3 haftadır neredeyse her gün oyuncu İsmail Ege Şaşmaz, sevgilisi Hande Ünal ve Barış Taylan Demirige isimli bir gençle buluşuyor. Demet Özdemir'i bu kişiyle tanıştıran onlar. Özdemir'le Demirige bu buluşmalarda hep yan yana, birbirlerini takibe de aldılar. Çoğunlukla geç saatlere kadar evlerinin bahçesinde oturuyor, koyu bir muhabbete dalıyorlar. Bazı fan sayfaları ise onları sevgili bile yaptı.
Ne diyorsun? Yeni bir aşk başlamış olabilir mi?
Şu
Arkadaşları tanıştırmışlar.
arada Eda Taşpınar'la ilgili bir dedikodu alıyorum.
Çocuğun adı Taylan. Tut aklında, tut aklında. Önce soruma cevap ver.
Aklımda tutacak değil. Düşüyor buraya zaten tarz olarak.
Önce benim soruma cevap ver. Ne olur Tayyar Işık Saçan.
Evet.
Sevgili olurlar mı? Var mıdır sence, ne düşündün?
Ya olmamaları için bir neden var mı?
Genç bir çocuk arkadaşları tanıştırmış. İsmi de Taylan.
Demet çok şık bir kız, güzel bir kız, elektriği yüksek bir kız ve
Ama tanımadığımız bir çocuk. Ben mesela Demet'in daha tanıdığımız biriyle
bir şey söyleyeyim. Daha normal değil mi? Bizim hepimizin bildiği magazin dünyasının içinde kavrulmuş biriyle olsa Demet başına nelerin geleceğini biliyor. Yani sütten ağzı yanan yoğurdu birazcık da üfleyerek yiyor. Eğer tabii yani kafa yapısı uyduysa, uzun bir süre tanımak için çaba sarf edecekse, birbirlerine emek sarf edeceklerse çok daha iyi değil mi?
böylesi daha mı güzel diyorsun?
Şöyle düşünsene.
Ama Merve Boluğur'la mesela sevgilisi hiç tanımadığımız biri olmadı.
Ama eğer sen sevgilini Merve gibi çarşı pazara çıkartıp sonra da konuşmayanından buldum diyerek ezersen medyanın önünde tabii ki o ilişkiden bir şey olmaz.
Eğer bu çocuk da geride kalacaksa Demet çok başarılı bir kız çünkü. Taylan'la ilgili çok bir bilgimiz yok ama belli ki yaşıtlar ve arkadaş grubunda tanıştırıldıkları iddia ediliyor.
En tehlikeli şey bu. Kadın ya da erkek için. Yanındaki partnerinle ilgili cümle açılırken bilmem kimin eski sevgilisi diyorlarsa o ilişkinin uzantısını çok bekleme.
Vallahi biz bir göreceğiz, bakacağız. Magazin gündemi de tabii yoğun ve yeni bir şey anlatmam lazım ama magazinci arkadaşlarımız bu konunun etrafında dönüyorlar. Eğer sevgili olurlarsa mutlaka zaten haberimiz olacak.